Hocam ben de makatta aşırı kasılma var, çok fazla sıkma var. Sizce bana botoks mu gerekiyor yoksa ameliyat mı gerekiyor? Ne yapılması lazım? Şimdi öncelikle burada hakikaten sorunun sadece makatta aşırı kasılma mı yoksa değil mi? Bunun anlaşılması gerekir. Örneğin bir makat çatlağı da aynı belirtileri verebilir. Bir hemoroid de bu sıkıntıya sebep olabilir. Bir makat sarkması da bu soruna sebep olabilir. Bir rektosel yani bağırsak fıtıklaşması da bu soruna sebep olabilir. Bu bütün sorunların ayrımı yapılıp da evet burada bir makatta aşırı sıkma veya makatta aşırı kasılma veya bizim tabirimizle anismus dediğimiz problem var ise o zaman bunun tedavisinde çok çeşitli tedaviler kullanırız. Bunların başında botoks tedavisi gelir, biofeedback gelir ama ameliyat burada diğer problemler yok ise düşünmeyiz. Ama örneğin burada anismus var ve beraberinde makat çatlağı var. Anismus var ve beraberinde makat sarkması var. Anismus var veya beraberinde bir makat fıtıklaşması var. O zaman hem botoks tedavisi hem de ameliyat yönünde karar almak gerekir. Gördüğünüz gibi olay gayet basit. Tık o oldu bunu al, tık o bu oldu şunu al gibi, hani o kadar basit değildir. Öncelikle altta yatan sorunların detayını bilmek gerekir ve altta yatan sorunların detayına göre de uygun tedaviyi düzenlemek gerekir. Sadece makat hastalıkları, kabızlık ve dışkılama zorluğu sorunlarıyla uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.